Bir yılda yüzde yüz yirmi beş zam gelmiş tuvalet kağıdına. Dün altmış altı kuruş motorine artı sigaralara da zam. Nasıl bakıyorsun?
Neye zam yok ki? İğneden ipliğe her şeye var.
Sürekli zam geliyor bu aralar.
Her şeye zam var. Şu kişi dönemde satılmış medya varken daha ne diyebilirsiniz ki? Ama gençlik geliyor bakın. Gümbür gümbür geliyor.
Kim geliyor abi?
Gençlik geliyor işte, başka ne gelecek?
Seçimde
Gidecek. Başka alternatifi yok. Bir şekilde gidecek.
ablacığım tuvalet kağıdı yüz otuz lira olmuş. Bugün gündem oldu. Bunu soruyoruz. Artı akaryakıta zam altmış altı kuruş motorine on lirayı geçti. on lirayı geçti litresi. Sigaralara, yani kullanmıyorsunuzdur belki ama sigaraya da zam geldi. Ne düşünüyorsunuz abla? İyi mi her şey? Memnun musunuz?
Valla tabii bu sene birazcık öyle oldu ama biz hayatımızdan memnunuz. Emekli paralarımız gayet güzel ödeniyor. Her şey güzel gidiyor. Hastanelerimiz tertemiz. Her taraf güzel yani.
Vatandaş memnun mu peki sizce? Siz memnunsunuz ama ne kadar emekli maaşı alıyorsunuz?
Ya ben mi? üç bin.
üç bin lira. Tek başına mısınız?
Yo, işimle beraber işim var.
Evlisiniz, eş. İki kişisiniz herhalde.
Evet.
Kötü değil yani iki kişi için.
Ya.
O da emeklidir herhalde.
Evet. Evet, emekli.
Ama bir de asgari ücretli geçinen yüzde kırk beş çalışan var çalışanların arasında.
Ya bunlar düzelecek ablam. Bu kadar bunu vermeye vermeye gerek yok.
İşte bin beş yüz lira kira ödeyen,
Bunlar düzelecek yani, bir şekilde düzelecek.
zamlar vesaire. Enflasyon yüzde ellilere dayandı.
Düzelecek yani. Asgari ücreti de yükseltiyor ki yani. Yükseltiyor asgari ücreti.
Enflasyon artıyor ama.
E, artıyor ama asgari ücret de yükselecek. Son şey ne?
yüzde elli zam geliyor mu mesela? Enflasyon yüzde ellilerde.
Tamam gel, gelmese de düzelecek yavrum sen. Bu kadar şey yapma. Biz önceleri de biliyoruz. Benim yaşım altı.
yirmi yıldır yönetiyor. Ne zaman düzelecek abla?
Düzelecek. Bir şekilde düzelecek ama gayet de güzel yönetiyor.
yirmi yıldır yönetiyor ama. yirmi yıldır her şey çok iyi durumda mı?
Tabii. E, ya herkesin yavrum, senin de benim de hatalarımız vardır.
Geldiğimiz nokta, ekonomimiz, cebimiz.
Hepimizin hataları vardır. Ama bu kadar da yani ne bir Türkiye'yi yöneten bir şeydir.
Bir yirmi yıl daha yönetsin mi abla?
Bence
Bence yönetsin.
Bir yirmi yıl daha iyi yönetir mi?
Aynen. Evet. Çünkü biz eskileri unutmadık. Eskileri eğer eskileri unutur, unutursak olmaz. Eskilere göre şu an çok iyiyiz.
Nasıl eskilerde ne vardı?
Ya hastaneler, hastanelerde mesela rehine, e, hastalar rehine oluyordu.
Mesela Türkiye'de devalüasyon yaşandı iki haftadır.
Ee, e, sigortalara varsa bakılıyordu. Yoksa e, hastayı rehine bırakıyorlardı. Hasta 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 kuyruklarında bekliyorduk. İlaçlara ayrı.
Şimdi yok mu? Kimse beklemiyor mu muayenede?
Şunlar yok. Şu an
Yapmak zorunda. Hayır, bunları yapmak zorunda zaten. Bu adam Cumhurbaşkanı seçildi. Hani zamanın teknolojisi farklıydı. Zamanında kağıt kalem geçiyordu. Şu an abla herkeste son teknoloji var. Hani ben yurt dışında çalışıyorum.
Bunu, bunu kim getirdi bu teknolojiyi?
Bu teknolojiyi abi yönetenler getirmedi.
Yönetenler mi getirdi?
Abi hani aa, bu kendi kendine üredi resmen. Hani ben yurt dışı...
Dünya, dünya da öyle olduğu için doğal olarak kabul etmek zorunda.
Evet, dünya da öyle olduğu için. Abi ben yurt dışında çalışıyorum. Ben neden ailemden uzak durayım? Ben altı ayda bir geliyorum buraya. Hani evet, yurt hani yurt dışına çıktım.
Bulgaristanlısın muhtemelen.
Çünkü abi üç milyar maaşla Söyle abla.
Eskiden tüp için, şeker için, her şey için karneyle gidiliyordu. Şu an bol bol, her şey bol bol.
Abla.
Neden gidiliyordu peki?
İnsanlar bilmiyorum işte o zaman demek Türkiye'miz şu an Türkiye'miz Türkiye'miz şu an var ya, Allah'a çok şükür çok gelişti, çok güzel oldu.
Mesela bol bol dediniz. Geçen hafta, geçen hafta onu... Peki bir şey söyleyeceğim abla.
Yurt dışına açılış yaptı. Eskiden eskisi nerede, şimdi nerede?
Abla peki bir şey sorabilir miyim?
Türkiye'miz
Şu an bir yağ ne kadar? En kısa örnekten vereceğim sana. Bir yağ en fazla on beş yirmi
ya.
Sen eskiden bir yağ alamıyordun.
lira. Ya kardeşim niye alamıyordum?
Niye biliyor musun? Çünkü herkese para vardı eskiden.
Bak.
Herkes kuyruk oluyordu. Bu yüzden şimdi para mı var?
Ben
Herkeste para vardı ve kuyruk olunuyordu. Bakkallar zam gelecek diye e, şekeri, unu saklıyorlardı siz. Siz e, veya bundan
kardeşim bak ben yurt dışında bak.
Geçen hafta bunlar da yaşandı. Haberin yok mu senin?
Bak.
e, si-
Dinle bir dakika dinle.
Kardeşim.
size şunu söyleyeceğim.
Alo.
Bir dakika dinlesene sen.
Evet.
Bir şey soracağım.
Evet.
Geçen hafta e, marketlerde şeker krizi yaşandı. Hala duyuluyor.
Şeker krizi yaşandı.
İnsanlara fazladan şeker atmıyorlar.
Evet.
Sadece bir tane alabilirsiniz diyor.
Evet.
Bunları görmedin mi sen?
Kardeşim Hollanda'da
Tabii.
Yıl iki bin yirmi bir bu arada.
Evet.
Hollanda'da has tereyağı, has tereyağı bir euro.
Evet. Evet.
Burada has tereyağını kaç ne kadar alabilirsin bana söylesene.
Ben sana şunu da söyleyeyim.
Birim olarak bak.
Hollanda'nın yanı başındaki Suriye'de bir savaş mı var veya Hollanda'nın iç meselesi mi var?
Bunun bir savaşla alakası yok.
Veya Hollanda on senede bir e, darbe mi yaşadı?
Yanı başı mı? Suriye Hollanda'nın yanı başında mı?
Sen okuyor musun?
Hayır.
Dur bir, sen okuyor musun? Test kitabı alabiliyor musun kendine?
Evet.
Alabiliyorsun da demek
Evet.
Kardeşim sen bunu ne kadar aldın?
ki demek ki zenginsin, alabiliyorsun.
Ne kadar aldın?
yüz otuz lira.
yüz otuz lira. Bunu Hollanda'da beş euroya alıyor. Bak ben bu pantolonu Pul birden aldım.
Evet. Evet.
Hollanda'da Pul birden on beş euro. Git on beş euroya al. Para birimi olarak bak on beş liraya git Pul bire alalım şimdi. Gel ben seni kolundan götürüp on beş liraysa ben sana alacağım.
Ee, peki. Senin Suriye'de kullandığın her mermi bu ülkenin ekonomisidir.
Hadi.
Senin kullandığın her bomba, her silah bu ülkenin ekonomisinden çıkan bir şey.
Ee?
Siz Avrupalıları öyle bir gösteriyorsunuz ki Avrupa'nın
A,
O arkadaş
bizim...
bak ben Avrupalı değilim, ben Türk'üm.
Avrupalı değil. Diyor ki adam burada yaşıyor.
Tamam biliyorum, anladım.
Bak ben
Geçinemediğim için macir
Hollanda
askerliğim için geldim buraya.
Bulgaristan göçmeni.
Hollanda'ya örnek veriyor.
Bulgaristan göçmeni.
Efendim?
Bak.
Buyurun.
He? Bak güzel kardeşim, bugün Türkiye'nin iki trilyon lira borcu var.
Evet. Evet.
Tamam mı? Bunun dört yüz milyarı doları yurt dışı borçlar. Tamam mı? O borçlardan dolayı bu ülkenin ekonomisi berbat durumda şu anda.
Şöyle söyleyelim abi. Şöyle bilgi vereyim.
Tamam mı?
Bir dakika canım.
Şöyle söyleyeyim. Dolar ne zamandan beri yükseliyor?
Abicim.
iki bin dokuzdan beri yükseliyor.
iki bin dokuzdan beri yükseliyor.
iki bin dokuz, niye iki bin dokuzdan beri yükseliyor?
Neden?
Çünkü ekonomi o zamandan beri bozulmaya başladı. Çünkü ithal ekonomicisin sen. İthal ekonomiyle büyümeyi, kalkınmayı başlattılar. Her şeyiniz ithal. Her şeyin ithal kardeş.
Mesela.
N- nasıl mesela?
Mesela.
Mercimeğine kadar ithal.
Sen neden ülkede hiçbir şey üretilmiyor?
Pant- senin şu üstündekilerin kumaşının pamuğu dahi ithal.
Abi ben söyleyeyim. Buğday Çin'de bir buçuk milyarlık Çin'den daha fazla buğday ithal ediyoruz.
Buğday. İnternetten araştırabilirsin. Buğday ithal ediyoruz.
Anladın mı canım?
Yok, şöyle bir bilgi vereyim ben sadece dış borçla ilgili. Şimdi bir trilyon dedi ya, bir trilyon, iki trilyon borcumuz var lira.
Trilyon borcumuz var. Şu an toplam borcumuz.
Evet.
Bu borç sadece sana değil, senin çocuklarına kadar kalabilecek bir borç bu. Yani otuz yıl sen borç ödeyeceksin.
Peki ne zamandan beri yapılmaya başlandı bu borç?
iki bin ikiden bu yana.
iki bin ikiden bu yana. iki bin ikiden öncesi?
Evet. iki bin ikiden öncesi bunun onda bir kadar.
yüz altmış milyon dolardı.
Evet.
Abi
Onda, onda bir kadar.
Şimdi dört yüz elli.
Evet.
Abi Allah aşkına.
Kardeşim ben ekonomistim.
iki bin bir.
Ben ekonomistim.
Tamam, iki bin bir krizini bilmiyor musun?
Tamam mı? Biliyorum. iki bin bir krizinde ne vardı kardeşim? Sen biliyor musun? Yaşadın mı onu?
Abi ben sizinle konuşacak hiçbir şeyim yok.
Onu yaşadın mı ya? Öğrendin mi? Hayır, öğrendin mi? Niye niye
Siz şunu
Hayır, hiçbir şeyim yok diyorsun.
konuşamıyorsun?
Cahilsin
Hiç.
Ben sana söylüyorum kardeşim.
çünkü.
cehaletle alakası yok
Bak
Cahilsin gerçekten.
bunun.
Bunca herkes
bu dünyada cahile laf anlatmak o
Bir dakika gençler,
farklı, sen farklı.
kadar zordur ki.
gençler, gençler bir dakika. iki bin bir krizinde, iki bin bir krizinde yaşanan kriz finansal krizdi.
Buyur abi konu.
Sadece bankalarla ilgiliydi. Anlatabiliyor muyum? Bugün hem hane halkı borçlu, bak bir dakika, hem hane halkı borçlu, hem özel sektör borçlu, hem de kamu borçlu. Ve şu anda dövizin bu kadar artmasından dolayı mev-, döviz mevduat hesapları yüzde altmış dörde çıkmış vaziyette mevduatlarda. Ve bu para çekilmeye kalkarsa finansal kriz, çok büyük bir krizde ka-, karşı karşıyayız. Sadece bu finansal krizde de kalmayacak ve sosyal ve diğer krizler de meydana gelecek.
Ben size şunu da söylemek istiyorum. Siz sadece ekonomi diyorsunuz. Siz bu ülkede hastaneye gittiğinizde nasıl karşılanıyordunuz?
Ya güzel kardeşim, hastane diyorsun da bırak, bırak hastaneleri ya.
Veya bu hastanelerin yapımı gökten inmedi bunun parası. Tabii her şeyin bir bedeli oldu.
Kardeşim he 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 gelelim gelelim.
Her şeyin bir kararı oldu.
Bir dakika bir dakika bir dakika. O, be, o bedeli bir dakika canım bir dakika.
Ferah seviyeniz ne kadar yükseldikçe biz evet
Hastane diyorsun. O hastanelerden bugün on bir tane büyükşehir hastanesi yapıldı, doğru mu?
evet
O, bir, o şehir hastanelerine bir yılda ödenen kira bedeliyle müşteri garanti bedelinin bir yılda ödenen bedeliyle on tane hastane yapılabiliyor, biliyor musun?
Yap işlet devret mantığıyla döviz üzerinden.
Ha? Evet. Hayır, yap işlet devlet değil bu.
O da öyle ya.
Yap iş yap kazıkla devlet.
adam hastaneye gidiyor, sıra beklemiyor ve bundan şikayetçi abi.
Hangi sırada? Nerede sıra beklemiyorsun? on beş günde sıra alamıyorsun.
Evde bekliyorsun. Evet söyle canım.
on beş günde sıra
Abi ben Hollanda'da üç kişi yaşıyoruz biz. Babam, ben, eniştem. üç kişi. Bunların hepsini teker teker herkes de der bunu. Abi ben on beş euroya kendimin, kendimi sadece kendimin bir aylık ihtiyacımı çıkarıyorum. Sadece yemek olarak. A- abi yüz euroya benim hani yok, ben Türkiye'de doğma büyümeyim.
Sen orada mı doğdun? Ha, anladım.
Ben buraya da hani kimse zam bir buçuk senedir Hollanda'dayım.
Ne zamandır Hollanda'ya gittin?
Ben mecburiyetten gittim.
Anladım.
Çünkü burada evet, Bul- Bulgaristan göçmeniyim.
Bulgaristan göçmenisiniz. Bulgaristan vatandaşısın.
Evet.
Onunla gittin. Anladım.
Evet. Abi başka türlü çünkü hani ben burada bir yedi yüz maaşa çalışıyordum. Bir buçuk sene bir yedi yüz maaşa çalıştım. Bu maaşla geçinemezsin. Benim hani hayallerim vardı, hiçbiri tutmadı. Hani o, o Hollanda'da bir yedi yüz euro, hani bir yedi yüz maaş alıyorum ben.
Orada ne kadar maaş alıyordun? bin yedi yüz euro tek başına.
bin yedi yüz euro tek başıma maaş alıyorum.
Ama enflasyon düşük olduğu için alım gücü yüksek mi?
Alım gücü yüksek. Çok yüksek.
Mesele rakam değil aslında, alım gücünün olması.
Mes- mesele rakam değil abi. Hani orada bir markete gittiğin zaman abi hani Aa, Türk markette var. Hani Hollanda'nın kendi marketleri de var. Her şey ucuz. Türk marketinde de ucuz. Bu mal aynı yerden geliyor.
Bir, bir şey olarak sonuçta ha, şansın varmış, Bulgaristan vatandaşı olarak gitmişsin.
Evet.
Nasıl görüyorsun? Sürekli zam geliyor. yüz otuz lira olmuş tuvalet kağıdı. Alım gücü düşük. Ve artı yüz zam geliyor.
Alım gücü çok düşük.
Enflasyon yüzde ellilerde. altmış altı kuruş yakıta zam.
Evet.
Sigaraya zam gelmiş. Nasıl görüyorsun Türkiye'yi?
Evet. Ya abi ben ben
Sen kurtarmışsın gerçi de. Her genç senin gibi değil.
ben sigara içen biriyim abi. Hani aa, geçen arkadaşlarım söyledi bunu. Sigaraya beş lira zam gelecek diyorlar. Abi hani bu sigarayı be, hani zaten şu an on dokuz buçuk. beş lira daha gelecek.
Yurt dışı
Burada abi. Orada ben bunu alıyorum üç euroya dört euroya. Burada alıyorum abi on dokuz liraya. Abi hani bunu burada kim içebilir şu an? Asgari ücretle çalışan. Abi herkes sarma içiyor resmen. Herkes sarma içiyor. Adam çünkü içmek zorunda.
yirmi liranın üstünde şu an bu.
Abi adam içmek zorunda. Evde iki üç tane çocuğu var. Çocuğuna mı bakacak, karısına mı bakacak, kendine mi bakacak? Herkesin kendi bir ihtiyacı var. Hani adam buna on dokuz lira verirse bir günde
Ne olacak peki kardeşim? Ne olması lazım Türkiye'de? iki bin yirmi üçte seçim geliyor.
abi, abi bu Tayyip'in baştan gitmesi lazım.
Değişir mi? Düzelir mi?
Abi Tayyip gitse de ben fazla düzeleceğini sanmıyorum.
Uzun süre etkiledi mi?
Uzun süre uzun süre etkiler abi. Bu hemen böyle düzelecek bir şey değil.
Hemen düzelmez ama toparlanmaya gider mi Türkiye?
Çünkü abi neye gider mi?
Toparlanmaya gider mi diyorum.
Gider abi, yavaş yavaş illa gider. Baş hani o gelmezse o gelir. Belki bu adam daha iyidir. Hani herhangi biri.
Denemek mi lazım?
Öyle. De- denemek lazım abi. Hani her şey he, illa ki Tayyip diye bir şey yok.
Yani abi e, bugün takip ettim ben onu internette. E, işte marketlere suç atanlar vardı. İşte yani yani tabii ki hükümet denetlemeli.
Kim denetleyecek peki?
Yani devlet kurumları da denetlemeli. Hükümeti yani devlete hükmeden hükümet denetlemeli. Ama halen daha birbirlerini suçluyorlar. Yok market e, şöyle, yok esnaf böyle falan.
Kim sorumluluk alacak peki ya?
Yani bunun görülmesi lazım. Akaryakıt zamlarına gelen zam, yani bu artışlar, nakliye. E bunlar bu adam nakliye yani benzine e, e, dizele zam geldiği zaman adam hayrına mı satacak onu?
on lirayı geçti.
O da onun parasını koyacak üstüne ama diyorum ya yani e, şu var. Bir şey burada hemen böyle bir şey yaptığın zaman iki dakikada birbirimize girebiliyoruz. Çünkü millet şey zannediyor, devleti kötülüyoruz. İşte vatanı kötülüyoruz. Hayır abi, hükümeti kötülüyoruz. Hükümeti biz seçtik.
Evet.
Devlet hep burada. Devlet yani sıkıntı varsa devletle veya bir herhangi bir savaşlık durum varsa hepimiz çıkarız ama hükümet ayrı bir şey. Onlar devlet memurları.
Yani vergi ödeyen millet yürütme, yönetimi sağlayan hükümeti hesap sorma hakkına sahip değil midir?
Aynen. Tabii ki yani ben tabii ki hesap sormalıyım.
Sonuçta vergi alıyor.
iki bin ikiden beri beş katrilyon lira vergi toplanmış. Bu vergiler nereye gidiyor? Benim seçtiğim devlet memurları. Recep Tayyip Erdoğan da bir devlet memuru sonuçta.
Evet.
Ben seçtim o adamı. İyisiyle kötüsüyle söylemek zorundayım. Beceremiyorsa başkası gider. Yani sürekli dış güçler yaptı. Dış güçlerin bir gün rafları boş, öbür gün bizi mahvediyorlar. Hangisi? Rafları mı boş? Kuyruklar mı var? Yoksa bizi mi mahvediyorlar? Hangisiyle uğraşacak bu dış güçler? Yani o zaman dış güçler gelsin, bizi indirsin, kaldırsın. Sen niye varsın orada?
Bu yani. Ya doksan ikiden beri dördün üstüne ilk defa enflasyon Almanya'da çıktı.
Yönetemiyorlarsa eğer.
Ee, yüzde yüz elli artmış gibi bir yalan söylediler. Türkiye'dekini görmeyelim. Yani Türkiye'dekilerin hiç kimsenin haberi yok enflasyondan. Almanya'da kötü. Ama Almanya sonra bizi bitirmeye çalışıyor. Fransa'da kuyruklar var. Ama aynı zamanda Fransa bizi bitirmeye çalışıyor.
Nasıl bir güç? Hem bitiyorlar kendi işlerinden hem de bizi bitirebilecek güce sahipler.
Bilmiyorum kim bu dış güçler, hayalet mi veya ne bileyim dış güçler, yıllar önce dış güçlere inanmayan bir reisimiz vardı. Yani kendisi eğer bünye sağlamsa dış güçler bizi etkileyemez diyordu.
Evet, kendisi öyle söyledi.
E o zaman bünye sağlam değil bugün. E bu bünyeyi düzeltecek olan kimdir? E ben işe, yani şunu söyleyeceğim, daha sonrasında bitireceğim. Hükümetlerin görevi ben rahat rahat dışarıda dolaşabileyim diyedir. Karım, çocuğum dışarıda rahat rahat dolaşsın. Refah bir şekilde yaşayabileyim ülkemde. Güvenli bir şekilde yaşayayım. Yapamıyorsan gidersin kardeşim. Bu ülkede bir insanı kılıçla öldürüyorlarsa o zaman gitmek zorundasındır.
Abi sorumuz şu. Tuvalet kağıdı yüz otuz lira olmuş. Ne düşünüyorsun?
Normal, burası Türkiye normal yani.
Niye abi?
Günlük zam geliyor.
Olur mu yani? Ö- ödersin.
Olmaz hiç.
otuz ikilik tuvalet kağıdı yüz otuz lira.
Ya hiçbir şey olmaz. otuz lira olan bir yağ yüz lira olursa, günlük petrola zam gelirse, daha ne bir şey söylemeye gerek yok ki. He, bin lira olan kira aniden beş bin liraya çıkarsa, değil mi?
Sigaraya da zam gelmiş.
Televizyonda gösteriyor. Hayır, doğruyu söylemiyorum. Ben de yaşıyorum çünkü.
Geçmişte bunlar var deniyordu. Şu anda da yaşanıyor.
Ya geçmişte altı.
E şimdi o zaman yirmi yıldır yöneten bir iktidar var. E geçmişte olan şeyleri tekrar yaşatıyorsa
Vallahi ne diyeyim yani, ben iktidardan neden memnun değilim şahsen.
anladım.
Yani ben bir, bir milyon oyum olsa yarımını vermem bu saatten sonra.
Değişmeli mi? Memnun musun?
Abi şu an için hayat çok pahalı. İnsanlar gerçekten zor durumda. Yani e, eskiden söylüyorlardı işte sıralar vardı, kuyruklar vardı. Maalesef inan ki o dönemlerimiz bizim şu an için o dönemlerimizi biz arıyoruz, arıyoruz. Yani şu anki yine aynı şey var. Aynı atıyorum yani bir hastanelere bir randevu alıyorsun işte uzun tarihlere veriyorlar.
Bir buçuk ay bekleniyor.
Evet. Hayat çok pahalı yani e, benzine, mazota durmadan zam üzerine zam.
Şu anda.
Yani bu nereye gidecek ya? Yani ortam çok kötü. Gerçekten insanlar zor durumda yani.
Ki bu bahsettiğiniz eski dönemler bundan kırk yıl, otuz yıl, kırk yıl önceki dönem.
Evet.
Şimdi yıl olmuş iki bin yirmi bir ve şu an yaşıyoruz bunlara yakın.
iki bin yirmi. Ben şunu diyorum yani şu ülkede, bizim bu ülkede kesinlikle iki dönemi, iki dönemi, iki dönem A, M, A olur, B olur, C olur hiç fark etmez yani benim için. Artık eski dönemler öldü yani hani biz söylüyoruz ya işte solcu, sağcı vesaire şunlar bunlar öldü. Hepimiz ekmek kavgasındayız, ekmek derdindeyiz yani. Biz çaresiziz kardeşim, ekmeğimize koşuyoruz yani. Bu ülkede iki dönemi, üç dönem kesinlikle yapmayacaksın. Ha iyi de yaparsa, Ahmet Mehmet böyle iyi de yaparsa göndereceksin abi. Niye göndereceksin? Çünkü kökleşiyor bak. Kökleşiyor. Kendi yandaşları zengin oluyor yani. Adam yirmi yıl halen güzel. Ben de Cumhurbaşkanım. Ya ben de Cumhurbaşkanım.
Yani Recep Tayyip Erdoğan benim de Cumhurbaşkanım.
Öyle mi peki?
Sevsem de sevmesem de benim Cumhurbaşkanım abicim.
Tamam. Herkesin Cumhurbaşkanlığını yapıyor mu?
Herkesin Cumhur, bu ülkenin Cumhurbaşkanı.
Yapıyor mu peki görevini?
Ama şu an için yani siyasette yapılan şeyler ee, inan ki hep sokak ağzıyla konuşuyorlar yani. Kendine yakışan şekilde A olur, B olur. Yani konuşmuyorlar yani yakışmıyor onlara falan. Ha yirmi yıl bekledin ya çok güzel. Emek verdiniz, iyi bir şeyler yaptınız. İşte yol yaptınız, işte ne bileyim köprüler yaptınız. Şunları yaptınız, bunları yaptınız. Cebinizden yapmadınız ya. Bizim vergilerle yaptınız ve ve halen ve halen ya şunu diyorum.
Şöyle yapılanların hepsi abi otuz yıl, otuz yıl boyunca bu ödenecek hala.
Ha halen yirmi yıl daha bekliyor. Yani yirmi yıl daha yapmayı düşünüyor. Ya gidin siz ya. Bu ülkede sizden başka akıllı insan yok mu? Yani bu ülkeyi yönetecek insanlar yok muydu? İnan ki eskiden mesela Türkeş vardı rahmetli, Erbakan vardı, Ecevit vardı, ne bileyim üç dört tane bizim liderlerimiz vardı. Ya onlar oturdu böyle bir kenarda, asla nezaketini kesinlikle bozmazlardı. Adam oturup kalkıyor Bay Kemal diyor. Ya bırak Bay Kemal. Gitsin Bay Kemal ya. İstemiyorum Bay Kemal'ı. Ama sebeli bir şekilde konuşun. Yani insana bizlere örnek olun yani. Körpü yapmışsın işte ne bileyim yolları yapmışsın güzel. Yaptın da tamam da kardeşim bizim vergilerimizle yaptın. Bir körpüden geçmeli üç yüz, dört yüz, beş yüz lira para bize satıyorsun.
Geçmeyen bile.
Bize satıyorsun.
Geçmeyen bile abi.
Bir de kimlere verdin bunları? Hani bu ihalelere şeffaf bir şekilde çık açıkla abicim.
Döviz üzerinden.
Yani deyin ki yani kardeşim biz bunu bu işte bu firmalara verdik. Onun bir de garantisini veriyorsunuz adamlara.
Şu kadar kişi geçecek garantisi veriliyor.
Tabii evet geçecek diye garanti veriyorsun kardeşim.
Geçmeyince de yine vatandaştan alınıyor. Ve otuz yıl boyunca harcaması devam ediyor.
Aynen öyle. Yani çoluğumuz çocuğumuz bizim borçlu abi.
Milletin sırtında.
Yani şu anki yani bir daha toparlama yapıyorum. Gerçekten şu anda insanlar hakikaten zor durumdalar. Yani çaresiz durumdalar. Adamların evi yok, barkı yok. İnan aileleri yıkılıyor. Ne bileyim yani e, şartlar çok zor yani ya. Ya her gün zam gelir mi ya? Bir mazot olmuş on lira ya.
Abi mesela geç...
Yani emekliyim. Türkiye'de şu anda işsizlik aldı başına gidiyor. Geçen gün Sayın Cumhurbaşkanımız telefonda konuştuğu zaman hani bu e, kısa bir şeyde daha önceden diyor teyit geçti diyor. Dolar zaten yükseliyor. En kısa sürede diyor dolar kur diyor hareket eder diyor, düşer diyor. Tamam ama kendine göre bazı şeyler iyi.
Yani şöyle o zaman şöyle teyitle başladı.
He. He. Te, e, e, abi.
Teyit geçmeyle başladı.
He.
Sonra şuna evrildi.
Yani teyit geçti.
Ya e, dedi ki Türk liranızı e, varsa dolarınız yatağınızın altında vesaire bunları bozun dedi. Bir daha öyle söyledi. Üç kez toplam öyle söyledi.
Bakalım bu insanlar da şimdi insanların köşede möşede abi dolar diye bir şey yok abi.
Döviz artmaya devam etti.
İnsanlar zaten abi bakın herke, herkesin şu anda mesela bak az evvel sigara aldım ben. Tamam ben bunu aslında içmek zorunda değilim. Mesela şimdi belki he, belki şimdi mesela vatandaşım dese ki abi sen bunu içmek zorunda mısın?
Zam geldi.
Değil. Ama abi e, bazı şeylerimiz yani kısıtlandı. Yani insanların alım gücü alım gücü kalmadı abi. Anlatabiliyor muyum abi? Alım gücü kalmadı.
Ne olacak peki abi? Böyle.
Abi bu saat bu saatten sonra ne olacak mı abi? Bu saatten sonra abi hiçbir şey düzelmez abi. Hiçbir şey düzelmez abi. Daha da kötüye gider abi. Yani ekonomik kriz var derken abi ekonomik kriz şu anda en büyük kriz geliyor abi.
Amca sana soralım.
Ben sana söyleyeyim yani.
Ya gündem ekonomi.
Hep, hep ekonomi soruyor.
O çok memnun abi ya. Abi çok
Ha? Biliyor sen o, tanı o tanıyor beni, tanıyor. Ekonomiyi sorma. Bu ülke
Abi beni se abi beni sevmez ama ben mikrofonu uzatırım ona yine.
biliyor ben onu. Konuşmaya gerek yok. Sen konuşsan da zaten yayınlamayacaksın.